Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben DELİCİ ROYALE. Bugün sizinle beraber Clash Royale oynayacağız. Umarım güzel bir video olur. Hemen başlayalım oyunumuza. Öf, bu nick ne amına koyayım. Okçular atalım. Güzel bir başlangıç. Okçuları ikiye bölelim. İki farklı kule oynayalım. Stratejik üstünlük kuralım birazcık rakibimize. Alev top atabiliriz ama çok konuştuk. Neyse, yeterli bu kadar. Benim ilk videom. Clash Royale'ı çok seviyorum. Hep oynamak istiyorum. Oynuyorum da. Birazcık düşük kupalarda oynayacağım. Ben profesyonel bir oyuncuyum çünkü. Ve siz, hani ben çok yüksek kupalarda oynuyordum zamanında. Ama bu kupalar daha zor olduğu için bu kupalarda oynamaya karar verdim. Bak orospu çocuğu. on bir seviye mini teklası var amına koyayım. Yani bana yüksek geliyor. Çünkü benim bir tane öyle kartım var. O da iki seviye. Ve tomruk varmış. Yeni öğreniyorum. Defansif bir şeyi kuralım. Ah, güzel bir oyun olacak. Ee, bazı Clash Royale YouTuber'ları var. Onları görüyorum. Onlar ünlü olmuş. Oyun oynuyorlar. Ben de ünlü olmak istiyorum. Ben de Clash Royale oynamayı biliyorum. Çok güzel oynuyorum ben de. Onlar olduysa ben de olurum. Hayırdır yani. Zaten hepsi de mal. Bir tane bildiğim Clash Royale YouTuber var. Galiba ismi Furkan Anabacı. Ve kendisini çok iyi sanıyor. İsterse V S atabiliriz onunla beraber. Ama ben tabii ki de beni yenebileceğine inanmıyorum. Çünkü ben profesyonel bir oyuncuyum.
Zaten herkes de bu oyunu oynamaya başlamış. Hayırdır yani. Ben bu oyunu küçüklüğümden beri oynuyorum. Oyundaki en sevdiğim kart da Dev. Profil fotoğrafından görmüşsünüzdür belki. Şöyle bir emojimizi oluşturalım. Ya bu ne? Sen hep böyle mızraklı doldun mu? Ben de alev döndürüyorum. Hayırdır ama. Kaybettin aptal ol aptal. Git oynamayı öğren. Şöyle toksikliğimizi belli edelim ve diğer iki maçımıza geçelim arkadaşlar. Luck Jones. Bomba Dyna. Klanın ismini beğendim. Büyük ihtimal bu maçtan sonra senin klanına geçeceğim. Seni yendikten sonra. <laughs> Çünkü neden olmasın? Allah bela. Oğlum bu ne? Sen şaka mısın? Bu ne? Bravo sana orospu çocuğu.
Don't call me a princess.
Ananın amına koyayım senin ya.
Ya senin ananı sikeyim. Ananı orospu çocuğu. Yok kafayı yiyeceğim. Senin Allah belanı versin. Bir maç daha atalım, bu son maçımız olsun. Yeter artık, sabaha kadar oyun mu? Ananı sikeyim. Pas royalli geldi. Orospu çocuğu. Bıktım Allah çarpsın. Bıktım bıktım orospu çocuğu, bıktım. Ama senin var ya, sana kuleme dokundurtmayacağım seni orospu çocuğu. Bakalım ne atacak. Sadece görme amaçlı ikiye koydum. Mal oğlum mal amına koyayım. Evrimi de var ha. Fişekçi de özürlü öyle felç geçirdi orada Allah çarpsın. Tabii benim gibi bir oyuncu olunca oğlum sikim on seviye ne? İşte arkadaşlar bakın gördüğünüz üzere bu kupalarda oynamak diğer kupalara kıyasla daha zor. Bak karşınızda böyle bir para, böyle ne derler ona? Orospu çocuğu işte gelirse para yatırmış beceriksiz bir piç gelirse o zorlanıyorsunuz yani. Ba- baksana ya sen de ne arıyor? Allah senin belanı versin. Ama kaybedeceğim maymun oğlu maymun. Oynamayı bil, alev topuna bak. Gidelim de. <laughs> Aptal ol aptala bak. İlk seviye kulede. Aldık o kulesinde. Ya bunu sikerim sikeçesini şimdi ya. Her neyse, bu ilk videom olduğu için birazcık kendimden bahsedeyim. Clash Royale oynamayı çok seviyorum. Clash Royale benim için bir hayat tarzı. Çok seviyorum çünkü. Benim için çok önemli. Orada özellik mi at? <laughs> Bravo orospu çocuğu. Ananı sikeyim seni.
Ben sana dedim ki kuleme vurdurtmayacağım. Büyü bile atmadı bak. O kadar rezil. Bak kuleme vurdurtmuyor, gördün mü? İşte böyle adamın anasını sikerler yani. Beceriksiz orospu çocuğu. Adamın anasını sikerler. Anasını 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 bacısını sikerler. <laughs> Bravo lan tabi bana. Kuleme vuramadı ezik. Neyse birazcık kendimden bahsedeyim. Clash Royale oynamayı çok seviyorum. Clash Royale benim için bir hayat tarzı. Çok önemli bir oyun benim için. Şunu açalım. İki yıldız. Hani bu oyuna çok bağlıyım. Bir sürü de YouTuber var işte. İsim vermek istemiyorum. Kendilerine prim vermiş olurum yoksa. Ben öyle bir insan değilim. Ben daha üst kalitede bir insanım. Yani ben böyle bir insanım şahsen. Neyse, Furkan Anabacı V S atmak istersen yorum atman yeterli olur. Kardeşim. Her neyse, hepinize iyi geceler diliyorum.